Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi hastaneye arıyordum da yerini biliyor musun?
Ha bu yolu görüyor musun? Ha, dümdüz gidince zaten hastaneye görürsün orada.
Evet abi. Çok mu uzak abi?
Uzaktır uzak.
Ee, dolmuş geçiyor mu?
Dolmuş da geçer, her şeye geçer buradan.
Allah Allah, param da yok şimdi, ben ne yapacağım ya?
Paran yok, hastaneye gitmek istiyorsun. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Ha karşıdaki evi görüyor musun? Bak bak bak. Gördün mü? Bak tam ucuda.
Evet abi gördüm.
Ha şimdi bana bak.
Of, başım çok ağrıyor ya. Ne oldu bana?
İyisin iyi. iki üç dakika sonra şokun etkisinden kurtulursun.
Abi ne oldu bana ya?
Patlattım.
Ne demek patlattı?
E sen bana hastaneye gitmek istiyorum, param yok demedin mi? Ben de sana bir tane patlattım, bayıldın.
He.
Sonra ambulans geldi, getirdik seni hastaneye işte bedavadan.
Bu nasıl hastaneye yatırma yöntemidir ya? Şikayetçi olacağım senden.
Şikayetçi olacaksın. Ulan param yok dedim, bedavadan hastaneye götürdüm. Bela mı arıyorsun? Yazık sana ya, vallahi yazık ya.